Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Birkaç arkadaş ekleyememiş. Buradan arkadaş ID'mi bakabilirler. Burayı dondurup buradan yazabilirler. Zaten yorumlara attım. Birkaç kişi isteyen olmuş. Onlara da direkt kendi yorumlarının altına da yazdım. Ekleyemezlerse buradan tekrar bakıp ekleyebilirler. Şimdi bir arkadaşımız demişti ki farklı farklı karakterler oyna demişti. Benim fazla bir karakterim yok ama bunların hepsini teker teker oynayalım. Hepsini nasıl oynuyormuş sen bakalım. İlk başta Shelly ile başlayalım. Sonra ilerleyen zamanlarda farklı karakterler de açarız. Farklı, mesela şu karakter bende yok. O karakteri falan açabilirsek başka başka karakterleri açtıkça onları da oynarız. İlk elmasımızı biz aldık. Onlar safe durdukları için, biraz geride durdukları için ilk elması atladılar. Ama birlikte oynarlarsa tabii ki de çevirebilirler maçı. Şöyle. Oo. Birisi karattı. Güzel. Böyle yandan yandan. Hasar verelim. Oo, o canla gitmeseydi güzel olurdu ya. Şimdiden 5 altın toplamış bizim arkadaki adam. Ah. Ah, gene bir canla gitti. Şunu tanklayalım. Onda 5 tane altın var. Bunu korumak daha güzel olabilir. Ah. Güzel. Son saniye ultimiz geldi, yoksa biz de güme gidiyorduk. Şimdilik 8 tane altınımız var. Bununla elmasımız var, pardon. Bununla 9 oldu. Şunu da alırsak geri sayımı başlayacağız. Biraz geriye çekilebiliriz. Geri sayım başladı. Zorlama bir oyun olmasın. Rahat rahat kazanalım. <laughs> Uçtu adam. Onu öldürmesinler. Ama onu öldürseler de şuradaki adamda da var. Aynı altın. Elmas. Bazen altın diyorum. Elmas olduğunu anlayın. <clears throat> Gayet güzel. İlk Shelly ile oyunumuzu aldık. Bakalım. Şimdi diğer karakterle Nita'yı az çok oynayabiliyorum. Nita'yı oynayalım bir de. Bakalım. Bu ayı çıkartan küçük karakterimiz. Hemen şu altını alabilir miyiz yoksa yine şöyle buna aynı yerde. Bu şu Bayağı tankmış. Geldi. Vur vur vur. Geldi gibi, geldi gibi. Ayımızı çıkarttık. Güzel. Bununla da rahat bir oyun alacağız gibi. Çünkü birlikte oynuyoruz arkadaşlarla. Yani arkadaşlarla dedim, takımımla birlikte oynarsak, böyle devam edebilirsek. Ayıyı çıkarttım. Güzel. Son saniye. Oh. Canım az, biraz safe'te dursam güzel olur. Güvenli bölgede dursam gayet iyi olur. İyi, canım toplandı. Bizim adama yardım edelim. Ne kadar çok birlikte oynarsak takımımızla o kadar iyi. Mesela bu arkadaşa vuruyorlardı, hemen yanına gittim ki ona yardımcı olabileyim. Şöyle ayımızı bırakalım. Geldiği gibi direkt ayıyı gönderiyor. Yani zaten üçümüz böyle birlikte oynadığımız sürece kolay kolay ölmeyiz. Mesela öne çıktı. Öne çıkarsa onlar birlikte oynarlar. Onlar kazanırlar. Bu karakter güzel. Hem fazla vuruyor hem canı fazla. Şöyle geri sayım başladı. Kaçıyorum. O ölse de bende fazlasıyla elmas var. O yüzden kazanabiliriz. Gayet kolay bir maç oldu yine. Bu karakterimizle oynadık. Şimdi diğer karakterimize geçelim. Hemen geçiyorum. Kim? Colt. Bu da bayağı tarayan bir arkadaş. Sağ solu tararız bunda da. Bunun canı azmış. Aynı bizim bu uzakçı arkadaş gibi. Ama bu da bayağı uzağa vuruyor. Ultimiz geldi. Bu fazla oynamadığım için çok içeri girdim. Fazla oynamadığım için bu karakteri özellikle tam mekaniklerine hakim değilim. O öyle şey değil. Uf uf uf. Şurada şurada. Aynen. Birebir kalırsak. Bu ne? Öldürdük mü onu? Bir an bir ekrana birden fırlayan 47 can. 47 can. Ne oluyor bu maçta? Bu maçta ne oluyor? Ekrana böyle şeyler birden fırlayınca tüm odağım bozuluyor. Evet, gene 10 canla kaçıyoruz. Sürekli 10 canla kaçıyoruz. Bu karakter biraz zor bir karakter. Benim için daha doğrusu. Ben dediğim gibi mekaniklerine pek hakim değilim onun. Ama elimden geleni yapıyorum. Ya diğer karakterler benim için daha iyi, daha ideal. Çünkü Biraz daha skill shot bir karakter. Nasıl yani? Attığımız bu ta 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 diye taradığımız silah mermileri sürekli düz bir konumda gidiyor. Sağa sola gittiğimiz zaman da o mermiler sağa sola saçılabiliyor. Diğerlerinde daha çok yayılan ya da ne bileyim ayı çıkartan karakterin adı neydi? Bir saniye hemen. Nita gibi tek bir bomba göndermiyor ya da Shelly gibi dağılan bir silah değil. Ta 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 diye tarıyor ve tek bir doğrultuda tarıyor. O doğrultuyu tutturmak gerekiyor. O yüzden bunu oynayan arkadaşlara da bayağı tebrik ederim. Bir de son olarak benim en sevdiğim karakter Barley. Kendisi barmen. Barley'i çok seviyorum çünkü hem uzaktan vurabiliyor hem alan kapatabiliyor. Sırf bu yüzden seviyorum. Şu anda açık olan karakterler arasında en sevdiğim Barley. Bak, karakter açtıkça yeni karakterler oynayacağız. Mesela bayağı uzaktan vurabiliyor. Bayağı benim üzerime rushlıyor ya. Şöyle güzel. Şöyle. Dediğim gibi alan kapatabiliyoruz. Alan kapatmak ne işimize yarayacak? Bu tabii böyle <laughs> bodoslama dalan bir karşınızda adam olunca mesela bak, bu adam orada devre dışı kaldı direkt. Mesela hala hasar yiyor. Yani bu ne demek? Buradaki adam burayı kapattığımız zaman gelmesi için hasar yemesi gerekiyor. Hasar yiyince de ne oluyor? Geldiği zaman yarı canla savaşa katılıyor. Mesela şu başlayan arkadaş bayağı sinirli oynuyor. Dediğim gibi girdiği anda hasar yemeye başlıyor. Hasar yiyince de yarı canla savaşa giriyor. Yarı canla savaşa girince de zaten hiçbir şey yapamıyor karşı taraftaki adam. O yüzden de ben çok sevdiğim bir karakter. Tek sıkıntısı diğer oyunlarda da dediğim gibi canı çok az. Çok çabuk ölebiliyor. O yüzden biraz safe'te kalmak bu karakter için daha iyi. Mesela şu adamımızı korumak istiyorum. Biraz hasar yedim ama onu koruduk. Ama o öldü. Evet, sen öldün. Oradaki hemen altınları toplayalım. Burayı kapattım, kapattım. Ah! Tamam, güzel. Yine o şey geldi. <laughs> Bu yer işareti geldi. O yüzden bir an Şu an geride dursa daha iyi bizim için. Hatta onun durmasına gerek yok. Sadece şu adamımız dursa yeter. Biz önde gittik, öldük ama inşallah ölmez. Hemen şöyle yapacağım. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi topladık. <clears throat> O arkadaki sesler inşallah size gelmemiştir. Çünkü burada oynayınca bazen bildirim geliyor. O bildirim sesleri gelmemiştir umarım. Geldiyse de Barley'i tekrar çekebilirim. Bakalım. 426 kupa olmuşuz. Buna niye girdim? Şu anda dediğim gibi 4 tane savaşçım var. Açıldıkça özellikle Barley'i 12 rütbe yaptım. Sürekli Barley oynuyorum. Elimden geldiği kadar. Çünkü çok seviyorum bu karakterin bu alan kapatma özelliği olsun, ultisi olsun, kullanışlılığı olsun. Bugünlük de böyle bir video oldu. Birkaç arkadaş kulüp oluştur demiş. Şurada hemen sizinle birlikte oluşturalım. Mesela kulüp adı ne olsun? Ne diyelim? Zafir'in Birliği. Şöyle şu Z'yi büyük yapacağım. Tamam. Bu sesler umarım size çok yüksek gelmiyordur. O sesleri kapatırım. Arkadaki birkaç tane ses geldi. Açıklamada da şu an açıklamaya ne yazabilirim bilmiyorum ama şöyle yazalım. Şöyle küfür etmek yasak. Yani kulübümüzle ilgili şeyler paylaşalım. Irkçı söylemler, aşağılamalar yasak. Şöyle. Başka bir şey yazamıyor muyuz? Evet, yazabiliyoruz. Daha demin yazamadık. Yasak.
Saygılı ve düzgün konuşan herkes kulübümüze katılabilir. Düzgün konuşanı açıklamak gerekirse yani çevresindekilerini aşağılamayan, küfür etmeyen kişiler. Bunu tekrar aynı şekilde yapacağım. Kulüp katılımı açık. Gereken kupa 0. İsteyen herkes katılabilir. Türkiye. Aile dostu bu neymiş? Kulübün her yaştan oyuncusu katılmasına izin verir. Her yaştan insan katılabilsin. Kulüp rozetimiz de kırmızı olsun. Kırmızıyı severim. Bu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha demin yaptıklarımın hepsini yapacağım. Ben yanlışlıkla kapattım. Zafer'in Birliği diye herkes kulübe gelebilir. Herkese açık yapacağım. İsteyen herkes katılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.